Markanı öne çıkarmak ve mesajını yaymak için televizyon, dergi, billboard gibi birçok farklı mecraya çok yüksek bütçeler ayırarak reklam anlaşmaları yaptın, medya satın aldın. Ama bugünlerde geleneksel kanallardan kitlelere ulaşmak hiç de kolay değil. Tek bir televizyonun başına toplaşan, aynı gazeteyi paylaşan insanların dönemi çok geride kaldı. Artık hedef kitleye erişmek çok daha zor, zahmetli ve pahalı oldu. Bir durum değerlendirmesi yaptığında da çok büyük emekle hazırlayıp çok yüksek bütçelerle verdiğin reklamların geri dönüş oranları belki de emeklerin ve bütçenin tam karşılığını vermedi. Keşke markanı ve mesajını direkt hedef kitlene taşıyabilecek, evlerine girecek, hayatlarına dahil olacak, tam 12'den vurabilecek bir araç, yeni bir mecra olsaydı. Tıpkı rüya gibi olmaz mıydı? Kapıyı Tıklat seni duydu. Artık herkes farklı bir yerde ve kafada olsa da günün sonunda herkes evinde. Kapıyı Tıklat'la tanış ve iş ortağı toplu yaşam alanlarındaki yüz binlerce eve direkt ulaş. Demografik ve davranışsal veri setleri üzerinden tam hedefi tıklat, takip et, ölçümle ve raporla. Raporlarda yer alan detaylı analizlerle birlikte her kampanyada sürekli yükselen geri dönüş oranları yakala. Marka ve mesajını tam istediğin kitleye ulaştırarak rekabette öne çık ve harcadığın bütçeden %100 verim al. Tek bütçeyle onlarca farklı kanaldan tek seferlik değil sürekli kapıları tıklat, hedefi her zaman 12'den vur. Şimdi sen de Kapıyı Tıklat'ın iş ortağı markalarından biri ol, direkt evlerin içine gir, yeni hayatın parçası ol, başarılarını katlayarak arttırmanın tadını çıkar. Tıklat, hedefle, kazan. Hem de çok daha uygun bütçelerle. Kapıyı Tıklat, Yeni Nesil Komşuluk.